Barışma ihtimalimiz yok aşkım. Çünkü ben bitmiş bir ilişki de olsa saygı duydum. 8 aydır birlikteydik. 8 ayın sonunda işte bu gerçek bir ayrılık. Bu ayrılığa saygı duydum. Bir haftadan fazladır ayrıyız ve ben canlı yayın açmadım. Konuşmadım. Sallamadım, sövmedim. Beyefendi her gün yayınını açtı. Çok üzülüyorum arkadaşlar, kalbimde hep Ece var.
Ayça teşekkür ederim. Ay öpücük mü attın? Teşekkür.
Barışma ihtimalimiz yok aşkım. Çünkü ben bitmiş bir ilişki de olsa saygı duydum. 8 aydır birlikteydik. 8 ayın sonunda işte bu gerçek bir ayrılık. Bu ayrılığa saygı duydum. Bir haftadan fazladır ayrıyız ve ben canlı yayın açmadım. Konuşmadım. Sallamadım, sövmedim. Beyefendi her gün yayınını açtı. Çok üzülüyorum arkadaşlar, kalbimde hep Ece var.
Ayça teşekkür ederim. Ay öpücük mü attın? Teşekkür.